Hepsi senin suçun.
Ne?
Senin yüzünden böyle oldular.
Sen ne diyorsun?
Çocuklar senin yüzünden şımardılar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hiç cezalandırmadan hep ödüllendirdin. Hep ödüllendirdin. Sen şımarttın onları. Özellikle Ferit'in bu kadar sorumsuz olmasının tek sebebi sensin. Niye? Ayak bağı olmasınlar, huzurun kaçmasın diye. Sen çocuklarına annelik yapamadın Gülgün.
Sen mi diyorsun bunu? Sen ne yaptın peki? Hı? Ne yaptın? Koruyabilirim çocuklarını. Senin yapabildiğin tek şey babanın emirlerine uymak. Sen babana karşı gelebilseydin. Ferit küçük yaşta evlenmek zorunda kalmayacaktı.
Bu konuyu hiç açma Gülgün.
Neden?
Sen kaybedersin. En başından. İfakat'in uygun gördüğü Suna'yla Ferit evlenseydi bunların hiçbiri olmazdı. Ama oğlun vitrinden oyuncak seçer gibi ben Seyran'ı istiyorum dedi ve sen hiç itiraz etmedin. Hemen boyun eğdin. Niye Gülgün? Gelinini İfakat seçmesin diye mi?
Vallahi ben o gün hiç şikayet ettiğini duymadım. Tamam ben oğlumun gönlü olsun istedim. Sen ne yaptın? Pazarlık. Alan razı, veren razı. Ben mi oldum şimdi yani?
Hiç kimsenin razı olduğu yok Gülgün. Hiç kimsenin razı olduğu yok. O gün Suna'nın kalbi nasıl kırıldı kim bilir. Seyran zaten hiçbir şey anlamadı.
Biz adımızla ezdik onları o gün. Biz o aileyi o gece çok üzdük Gülgün, görmüyor musun? O aileyi nasıl darmaduman ettik farkında değil misin? Neden? Neden? Sırf Ferit bunu değil onu istiyorum dedi diye.
Ne yaptıysam oğlumun mutluluğu için yaptım.
Oğlunun mutluluğu içinmiş. Oğlunun. Sen her şeyi İfakat'ın dediği olmasın diye yaptın. Sen her şeyi bir kenarda duruyormuş gibi gözükmemek için yaptın. Sen her şeyi sanki senin lafının bir anlamı varmış gibi gözüksün diye yaptın. Ve o küçük hırsın, o kötü niyetini bak bizi nerelere getirdi.
Karşı gelseydin o zaman. Karşı gelseydin, bir varlık gösterseydin mesela bir baba olarak, bir erkek olarak. Ha? Ama sen ne o gün, ne başka gün, ne bana koca olabildin, ne çocuklarına baba olabildin. Oğlumuzu toprağa verdik. Öteki ölümden döndü. Sen koruyabildin mi? Koruyabildin mi? Koruyabildin mi?
Eğer Fuat'ı Ferit'in arkasından gizlice göndermeseydin oğlum yaşıyor olurdu Gülgün.
Defol! Defol! İfakatinin yanına defol! Defol! Artık ofisteki kırıklarına mı gidersin? Defol!